Hoş geldiniz. Ankara Büyükşehir Belediyesi ANFA Ankara ALTINPARK İşletme Limited Şirketi yirmi kalem elektrik malzemesi alım işini başlatıyorum. İki istek tarafından teklif edilmiş olup istekler sırasıyla R G B Aydınlatma Mühendislik Tasarım Elektrik İnşaat Oto Taahhüt Sanayi Ticaret Limited Şirketi, Çetiner Elektrik, Elektrik İnşaat Nakil Gıda Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Yaklaşık maliyet.
E, teklif zarflarının kontrolü. R G B Aydınlatma Mühendislik Tasarım Elektrik İnşaat Oto Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Çetinler Elektrik Elektronik İnşaat Nakliye Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İşin yaklaşık maliyeti K D V hariç yüz otuz iki bin iki yüz doksan dört Türk Lirası altmış yedi kuruş. Teklif zarflarının açılması ve belgelerin kontrolü. R G B Aydınlatma Mühendislik Tasarım Elektrik İnşaat Otomotiv Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklif mektubu, teklif cetveli, imza sürküsü, sicil gazetesi, vekaletname, imza beyannamesi, geçici teminat makbuzu. Çetinler Elektrik, Elektronik, İnşaat, Nakliye, Gıda, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İmza sürküsü, sicil gazetesi, teklif mektubu, teklif cetveli, geçici teminat makbuzu.
İstekler tarafından verilen teklifler: R G B Aydınlatma Mühendislik Tasarım Elektrik İnşaat Otomotiv Taahhüt Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi işin tamamı için K D V hariç yüz kırk altı bin yedi yüz yetmiş yedi Türk Lirası elli kuruş. Çetinler Elektrik, Elektronik İnşaat Nakliye Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi işin tamamı için K D V hariç yüz yirmi yedi bin dört yüz on iki Türk Lirası. Tekliflerin detaylı değerlendirmesi için oturum kapatılmıştır. Katıldığınız için teşekkürler. Sonuç bildirilecektir.